Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, beni seviyor mu, beni oyalıyor mu? Evet, bu soruyu soruyorsanız bir şeyler yolunda gitmiyordur arkadaşlar. Oyalama ihtimali de yüksek olabilir. Değer veriyor olabilir, işte hoşlanıyor olabilir, seviyor olabilir, oyalıyor olabilir, sizinle sadece takılıyor olabilir. Ya birçok başlık olabilir, kafanızda gerçekten karışık olabilir. Peki nasıl netleşeceğiz? Ya bu insan beni seviyor mu yoksa oyalıyor mu diye bir düşünceye kapıldınız ve haklı olma ihtimaliniz de tabii ki yüksek arkadaşlar. Şimdi evet, tutarsızsa bir insan arkadaşlar, sizinle yarınlara dair planlar yapmıyorsa, sizinle ilgilenmiyorsa, sizi arada bir arayıp canı istediğinde sorup sonrasında yok oluyorsa ve bu insana ya bak olmuyorsa, hani çektiniz karşınıza konuştunuz, bitirelim dediğinizde yok canım, olur mu öyle şey balım, gülüm, dalım, ben sana değer veriyorum <laughs> diyor. İki güzel lafla sizi ikna ediyor ve bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra yine aynı insan oluyorsa, çok var değil mi? Maalesef çok var. Evet, partnerinin ilgisizliğinden yakınan çok fazla insan var. Uzak durduğundan yakınan çok fazla insan var. Ve bunların niyeti ne? Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Yani gerçekten bir değeri yoksa hayatında olmamın, e gitsin niye gitmiyor diyorsunuz değil mi? Beni sevmese zaten gider. Ben düz düşünüyorum <laughs> diyorsunuz ama gitmiyorlar arkadaşlar. Hani çok yaygın ya bu cepte tutma olayı, e, çantada keklik olayı. Evet. Niye yapıyorlar bunu? Bu insanlar, e, arkadaşlar bunların derdi zaten bağlanmak değil, bağlamak. Sizi kendine bağlıyor ve sonrasında gönlünce ilişkide at koşturuyor. Siz üzülüyorsunuz, kırılıyorsunuz, ilgi bekliyorsunuz, arasını sorsun diyorsunuz. Yok, bir karşılık bulamıyorsunuz. Böyle işte bir kaşık bal veriyor. Bir parmak bal derler ya, o kadar e, kocaman kavanoz var. Bir parmak bal veriyor, sizi oyalıyor. Ve böylelikle uzun zaman dilimlerinde sizi hayatında tutuyor. Ve siz gün be gün güzel bir ilişki nasıl yaşanır maalesef unutmaya başlıyorsunuz. Çünkü bu insana bağlandığınız için bu süreci size normalleştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama lütfen sakın normalleştirmeyin. Güzel bir ilişki yaşamak herkesin hakkı. Birilerinin egosunu beslemek güzel bir ilişki yaşamak değil. O insan hazlarının peşinde, kendini işte tabii sizi kendine bağladığı için daha iyi hissediyor. Egosunu besliyor, o kadar.
Yani seviyordur, değer veriyordur, işte e, ne bileyim ben e, hoşlanıyordur, ilgilidir, değildir. Birçok şey düşünüyorsunuz zaten. Ama neticeye bakın, elinizde ne var? Elinizdeki verilere göre lütfen düşünün, o ana göre. Hani geçmişte şöyle yaptı, böyle yaptı. Geçmişte yaptı, şu an yapmıyor. Şu an size karşı mesafeli duruyor. Ama bir şeyler yaparsam kazanırım. Yapmadınız mı? Yaptınız. Bütün konuşmaları da yaptınız. İyi niyetinizi de ortaya koydunuz ama yok. Yani bu insan hala size yani işte böyle arada sırada güzel laflar söyleyip sizi hayatında tutuyorsa, evet, yani arkadaşlar bu insana çok böyle umut bağlamamak lazım. Bu durumu lütfen normalleştirmemeniz lazım. Çünkü karşınızdaki insan yaptıklarının farkında değilse, hatalı bir süreç gidiyor. Hatalı bir süreç var ve hatalarından da yaptıklarından da pişmanlık duymuyor. Siz üzülüyorsunuz ama bakın bu süreçte. Ve eğer kişiler arkadaşlar yaptıklarından pişmanlık duymazsa tekrar etme eğiliminde oluyor. Araştırmalar bunu gösteriyor. Yani o yüzden ne yapacaksınız? Bu insanı biraz toparlamak için pişman edeceksiniz. Nasıl pişman edeceğim? E, sınırlarınızı çizeceksiniz arkadaşlar. Sınır koymak her zaman kıymetlidir. Unutmayın, insanlar, insan canlısı korkuyla yönetiliyor. Biraz korksun sizi kaybetmekten. Nedir bu sizin onu kaybetme korkunuz ve bu kadar taviz vermeniz? Bakın o tavizler veriyor mu ilişki içerisinde? Ne derse o olmuyor mu? Ya işte gidiyor, kafasına göre takılıyor, sonra geliyor, siz aradığında hazır bekliyor gibi oluyorsunuz hep. E sonucu değiştiremiyorsunuz çünkü değişmiyorsunuz siz. Önce sizin bir tavrınızın değişmesi lazım ki bir etki olsun, sonra bir tepki gelsin, olumlu tepkiler. O yüzden lütfen böyle süreçleri normalleştirmeyin. Sorun hayatınızdaki insana, deyin ki ya sevgi, iyi bir ilişki senin için ne demek deyin arkadaşlar. Bir de kendinize sorun lütfen. İyi bir ilişki sizin için ne demek? Yani şu an yaşadığınız ilişki evet iyi değil. O yüzden bu videoyu açtınız. Sıkıntılarınız var, sorunlarınız var ve halletmeye çalışıyorsunuz. Çünkü partneriniz anlamıyor sizi. Lütfen bu süreçte sorun partnerinize. Ya iyi bir ilişki nasıl olmalı sence deyin. Anlasın bakalım ne diyecek. Yani zaten iyi bir ilişkiyi tanımlarken o sizin kafanızdaki güzel ilişki tanımı var ya, ona uymuyorsa yok. O sizi hayatında tutacak bir dönem sonra gidecek arkadaşlar. Şu an ilgisi olabilir. İşte kendince. Belki de işte yalnız kalmak istemiyor. Ruhunu okşuyorsunuz, egosunu okşuyorsunuz, her neyse. Ama gitmiyor. Ayrılmak istediğinizde size güzel davranır bunlar çünkü gitmezler. Geldiğinde işte siz zaten iyi bir şey yaşamak istiyorsunuz, iyi davranıyorsunuz. Tekrar kötü davranışlarla karşı karşıya kalırsınız. Ve işte ama canım, Mesela şikayet ediyorsunuz ya, amalarla gelir bunlar. Ama canım şöyle, ama canım çok yoğunum. Ama canım bir süre böyle olacak. Ama canım bu süreç geçecek ama geçmiyor. Uzun zamandır geçmiyorsa ya bir gün müsait olmayabilir. İki gün, üç gün, beş gün, her neyse, hadi bir ay olsun. Uzun zamandır böyleyse, sürekli amaların arkasına sığınıyorsa arkadaşlar, sizi oyalıyordur o insan. Bir ilişkide çok ama varsa sıkıntı var arkadaşlar. Yani planlar, programlar yok, hep amalar var. Lütfen yaşamak istediğiniz o mutlu, güzel ilişkinin arkasında durun. Böyle insanların arkasında durduğumuz sürece üzülmeye devam ederiz. Mutlu bir ilişki yaşamayı unuturuz. Lütfen mutlu ilişki yaşamayı unutmayın arkadaşlar. Bunu normalleştirmeyin. Amacı sizi e, bağlamak olan ama bağlanmak olmayan olan insanları, duyguları net olan, duyguları net olmayan insanlardan ayırın. İnsanların işte birine karşı gerçekten samimi duygusu varsa davranışları net olur, planları net olur. Ama şüpheleri varsa, yani işte arayışları varsa, ya muhtemelen arkadaşlar o şahıs var ya, kendine evet sizi yakıştırmıyordur. Kendini sizden daha üstün görüyordur. O yüzden de arayışı vardır. Aradığında yalnız kalmak istemeyen tipler bunu yapacak. Yapıyorlar çünkü e, zaafları var. İşte keyif aldığı şeyler sizden besleniyor arkadaşlar. O yüzden de sizi hayatında tutuyor. Ne yapacağız? Kimsenin e, oyuncağı olmayacağız tabii ki burada. Sizi oyalayan insan sizi mutlu etmek için değil, kendi hazlarını tatmin etmek için sizi hayatında tutuyor. Siz bir nesne misiniz? Ne zaman gelirse işte elinizi tutuyor. Ne zaman istemezse çekiyor. Sizin de istekleriniz var ilişkiden. Ne yapacağız? Bu isteklerimize sahip çıkacağız arkadaşlar. Ya bir de değerlerle ilgili mesela çatışmalar olabiliyor ilişkilerde. Bu değerler çatışması arkadaşlar sıkıntılı. Ya size işte değer veriyor ama yaşama bakışınız, hayata bakışınız uymuyor olabilir. Bu değerler çatışmaları da evet sağlıklı ilişkiler maalesef kurulamıyor. Uyum ne kadar azsa o kadar sıkıntı çok arkadaşlar. O yüzden uyumlu olmak, değerleri başta konuşabilmek kıymetli. Çünkü değerlerle ilgili çatışmalar ve tartışmalar arkadaşlar yapıldığında araştırmalara göre bunun yüzde altmış dokuzu çözümlenemiyormuş. Ya kabul edeceğiz hayatımızdaki insanın hayattaki duruş şeklini, inançlarını, işte değerlerini ya da geriye çekileceğiz. Bakın çözümlenemiyor yüzde altmış dokuzu önemli bir oran. O yüzden sen bunu kabul et, ben bunu kabul edeyim. Yani kabullenerek e, bu değerler konusunu da işte biraz daha yumuşatarak geçebilirsiniz. Yoksa sıkıntı büyür arkadaşlar. Sonra hmm, arkadaşlar oyalayanlar var ya, bu işte sizi Bunların arasında özellikle arkadaşlar acitasyoncular var bakın. Bu acitasyoncularda durum nedir? Ya hep bir yoğun, Allah'ım Allah'ım, bütün dünyanın iş yükü onda. Hep bir kederli, hep bir sıkıntılı, hep ailevi dertler, hep çevresel dertler, her şeyde onu bulmuş. Hep sizden anlayış bekliyor değil mi? Ha işte bu acitasyoncular, numaracı bunlar arkadaşlar. Yani işte derdi kederi çok, size zaman ayıramıyor ama bakıyorsunuz bu kadar dertli kederlisin madem, nasıl işini halledebiliyorsun? Nasıl arkadaşlarınla iletişimini devam ettirebiliyorsun, ailenle devam ettirebiliyorsun? Size yapıyor arkadaşlar. Hep sizden anlayış bekliyor. Bu süreci uzatıyor bakın. Yani işte neyse sizden beslendiği şey o olsun istiyor bir süre daha. Bu acitasyoncu yalancılara da lütfen dikkat. Hep kederi derdi var. Dışarıda o sefasında, sizin yanınızda öyleyse bu da yine oyalayan, işte sizinle takılan tiplerden olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bazıları da mesela şey, ruhu sorumsuz arkadaşlar. Bakarsınız işte ilişkilerine, arkadaşlarla olan, işte ailesiyle olan ilişkilerine. Evet ya, sağlıksızdır. O yüzden sizle de ilişkilerinde kişilik özelliğidir bu. Çok böyle ilgili, sağlıklı bir ilişki yürütebilmesini beklemeyin. Malzeme buysa da budur arkadaşlar. Bunu sevebilme kapasitesi, ilgi gösterebilme kapasitesi bu. Sizinle uyumlanmıyorsa ne yapacağız? Bunu da evet yollayacak mıyız? Yollayacağız arkadaşlar. Bir de e, arkadaşlar mesela size değer veriyordur ama ailesine uygun görmüyor olabilir. Yaşam şekliniz, işte geçmişte yaşadıklarınız her neyse, inanç şekliniz uyuşmuyorsa da bakın size değer veren insan size olan duyguları bitsin diye bekliyor. Size iyi davranıyordur. İşte çok da böyle ilişkiyi evliliğe evri-, evirmemek için, evrilmemesi için de de mesafede koyuyor olabilir. Buna da dikkat edin. Yani ya işte ailem şöyle diyor, ailem böyle diyor. Asıl onun düşüncesidir o arkadaşlar. Seven insan her şeyin üstesinden gelir. O yüzden de lütfen böyle aileyi bahane eden kişilerin e, kafasında asıl, asıl düşünce kendi kafasında. Yani o aileyle aynı düşünüyor, tamam. Hani size işte ailesi engeldi, çevresi şu da bu da falan değil. Bu insan gerçekten öyle düşünüyor ama size değer verdiği için bunu şak diye söylese terk edersiniz, söylemiyor. Ama sizi hayatında tutuyor, oyalıyor, niyeti de yok. Yarına dair bir niyet beslemiyor sizinle ilgili. Zaten arkadaşlar eğer ki bir insan yarına dair planlar yapmıyorsa sıkıntı.
Yani hayatınızdaki insan e, sizi gerçekten ciddiye alıyorsa, önemsiyorsa yarına dair planlar yapar. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Ha, şey olabilir belki, hmm, bu insanda bağlanma fobisi olabilir. Bağlanma fobisi olan kişiler mesela sorumluluk alamazlar, uzun ilişki yürütemezler. Mesela e, size değer verir, siz ona fazla fazla değer verdiğinizde kaçmaya çalışır. Bu da mesela ay özgürlüğüm gidecek, ay bu iş evliliğe doğru yönelecek. Bağlanma fobisi var çünkü. Bunlar çok kaygılı insanlardır arkadaşlar. Huysuz, güvensiz olur bağlanma fobisi olan insanlar. Ve o yüzden ilişkinin adını koymak istemez. Mesela hayatınızdaki insanda bağlanma fobisi varsa anlık planları yapar ama yarına dair planlar yapamaz. Bir de dediğim gibi çok ilgi gösterdiğinizde hemen kaçar, tık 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 gider. Çünkü baktı siz o koşuyorsunuz ilişkide ona doğru. Ya bu nereye varacak bu iş? Ha, bu iş başka yere evrilir der. Bağlanma fobisi olanların destek alması gerekir. Çünkü bunlar da uzun süre hani hayatınızda kalır ama örneğin hani diyorsunuz mesela bana iki üç yıl beş yıl çıktık ama işte konu ne zaman evliliğe gelse, ne zaman ailelerin tanışmasına gelse sıkıntı oluyor. Ha, bağlanma fobisi olabilir. Bununla ilgili partneriniz destek almalı, yoksa bu böyle uzar gider arkadaşlar. Şimdi bu oyalayanların bariz özelliklerinden yine birkaç başlık aktarayım, konuyu çok uzatmamaya çalışayım. Evet, kendi isteklerinden taviz vermez, size nesne gibi davranır, sorumluluktan kaçar arkadaşlar. Sizi mutlu edecek şeyler yapmaz. Hep siz onu mutlu edin, onun egosunu besleyin ister. Ne yapıyor bu? Bir de bunlar gideceğiniz an size güzel sözler söylüyor. Geri ilişkiye dahil oluyor. Üç gün maksimum bir hafta düzeliyor. Tekrar eski insan, tekrar yoğunum, tekrar işte işim var, gücüm var, şudur budur falan. Hemen bahanelerin altına sığınıyor. Çok ama, çok ama, çok ama diyorsa birisi, evet yani durun bir ama. Çünkü istemiyor bu sizi gerçekten. Sadece zaman geçiriyor. Gönlünü hoş ediyorsunuz, egosunu besliyorsunuz. O yüzden de sizinle yol alıyor. Siz dik durun bakalım. Duyguları varsa zaten ortaya çıkar. Yoksa da yani ona oyuncak olmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Ve bu insanlar sosyal medya üzerinden arayışlarına devam ederler. Evet, telefonla e, ilişkisine bakın. Ortada olmaz o telefonlar böyle insanlarda, oyalayan insanlarda muhtemelen oyalayacak başka birilerini de aramaya başlar. Niye? Çünkü bir süre çıktınız, beklentiler değişti. E, beklentiler değişince yani hayırdır diyor, kaçmaya çalışıyor. O yüzden de E, kaşı gözü aynı anda sizde olmuyor arkadaşlar. Ayrı oynuyor. Tamam mı? Buna da lütfen e, dikkat edin. Yalnız kaldığında arıyorsa işte birçok aktivite yapıyor falan filan, yoğun geçiriyor zamanlarını. Bir ara bir e, boşluğa düşüyor. Ha işte o boşlukta arıyor bunlar sizi. Buna da lütfen özen gösterin. Ve ne yaptığınızı umursamaz bunlar arkadaşlar. Birisi ne yaptığınızı umursamıyorsa sizi umursamıyordur. O kadar düz düşünün lütfen. Yoğun falan olduğundan değil. Size duygusu zayıf olduğundan, belki de olmadığından. Dediğim gibi yani sizinle mutlu olmak gibi bir amacı yok. Bu insanların e, hazlar, hazlarla yaşayan insanlar bunlar. O an aklına esti, canım bir şey yapmak istedi. İşte sizi aradı, sordu, neyse ne. Haz zamanlarına eşlik etmeniz için sizi hayatında tutuyor olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Sonra arkadaşlar, hmm, şimdi birkaç araştırma aktarayım ben size arkadaşlar. Mesela hani hayatınızdaki insan size gerçekten e, duygu besliyor mu, sizi oyalıyor mu? Bunlara da bir bakarsanız bu araştırmalarda, kıymetli araştırmalar, bir böyle netleşmeye çalışırsınız, en azından netleşebilirsiniz. Hani birçok video izliyorsunuzdur, eş, eşinizi ya da sevgilinizi gözlemliyorsunuz, bu videolara bakıyorsunuz, işte araştırmaları da inceliyorsunuz muhtemelen. Netleşmeye çalışıyorsunuz, sonra pişman olacağınız bir şey yapmak istemiyorsunuz. Değil mi? Heh, tamam. Örneğin iyi giden bir ilişkide arkadaşlar, birlikte olan zaman diliminde göz teması yüzde yetmiş oranında oluyormuş. Bir bakın ya, göremiyorum ki adamın göz teması kurayım <laughs> diyenler vardır. Ben video paylaştığımda bazı arkadaşlarım böyle yorumlar yapıyor. Evet, yani hani göremiyorsanız zaten siz görmek istemiyordur arkadaşlar. Neyi kabullenmek istemiyoruz değil mi? Hı, yani tamam, yüzde yetmiş bakın göz teması iyi bir ilişkide. Ama iyi gitmeyen bir ilişkide e, geçirilen zaman dilimi içerisinde temas ne kadar oluyor derseniz yüzde otuzlara iniyormuş arkadaşlar. Ve e, mesela birinin, hani başta ilgiliydi ya bunlar, sonradan bir hal oldu bunlara, bir yani kafalar gel git oldu, bir geliyor bir gidiyor, sizin kafanızı da bozuyor. Mesela arkadaşlar yansıma var mı? Bu da bir araştırma. Mesela uyumlu çiftlere baktığı zaman işte uzmanlar, araştırma yapan kişiler şunlar tespit edilmiş. Hani ilişki güzel gidiyor mesela, oturduğunuz bir yere, öne eğildiniz örneğin, siz yansıma derken işte ayna oluyor size, o da eğiliyor. Mesela siz yemek yiyeceksiniz, menüye baktınız, o da bakıyor, kaşı gözü başka yere bakmıyor. Mesela siz e, kaşıkla aldınız e, çorbanızdan bir kaşık, o da alıyor arkadaşlar. Çayınızdan bir yudum aldınız, o da alıyor. Bu yansımalar ne kadar fazlaysa ilişkiniz o kadar iyi gidiyor demektir. Bu yansımalar ne kadar azsa karşınızdaki insanın evet size olan duygularından, size odaklanmasından lütfen şüphe edin. Yansıma burada önemli. Yani işte ayak ayak üstüne attığınızda o da atıyorsa, işte birlikte aynı yöne bakıyorsanız, aynı esprilere gülüyorsanız, yansımalar çoksa güzel gidiyorsunuz. Evet, birkaç bahanesi olabilir. Gerçekten de sıkıntılı bir süreç yaşıyor olabilir. Bunu da ayırt etmek lazım ama hani dedim ya seviyor mu, oyalıyor mu diye. Bu yansımalar fazlaysa evet seviyor şahıs sizi, haberiniz olsun. Sonra mesela kalabalık bir ortamdasınız değil mi? Ya partnerin gözü bende mi, ilgisi bende mi acaba, aklı bende mi, yoksa değil mi diye düşündüğünüz vakitlerde arkadaşlar, bu da güzel bir araştırma. Şöyle mesela bir ortamda kalabalık bir yerde kimin gözü sizde değil anlamak istediğinizde partnerinizle ilgili olabilir ya da işte başka dost var, düşman var etrafta değil mi? Bir esneyin arkadaşlar. Hani esneme bulaşıcıdır ya. Mesela esnediğiniz vakit karşıdaki insan, esneyen hangi insan? Hmm, bilin ki o insanın gözü sizin üzerinizde. O oturduğunuz yerde, haberiniz olsun. Bu da hem partneriniz için deneyebileceğiniz hem de etraftaki insanlarla ilgili gözlem yapabileceğiniz bir ipucu olarak aklınızda kalsın lütfen. Tamam. İyi olmadı mı? Bence güzel oldu. Peki bu da böylelikle sizlerle paylaştığımız bir not olsun arkadaşlar. Şimdi biraz konuyu toparlayalım. Arkadaşlar bakalım atladığımız başlık var mı diye. Yok diye düşünüyorum. Varsa da bir başka videoya eklerim zaten, birleştiririm. Evet, şimdi arkadaşlar ne dedik? Hayatımızdaki insan bize kıymet veriyor mu? Bizimle gerçekten ilgileniyor mu? Yani bahaneleri gerçek mi değil mi? Ya da işte bizi oyalıyor mu? Sadece bizimle takılıyor mu? Ne dedik? İşte takılıyorsa işte size zaman ayırmıyor. Bu süreçlerde haz peşinde koşuyor. Güzel bir ilişki düşlemiyor dedik. Yani işte sonra bağlanma fobisi olabilir dedik. Bu bağlanma fobisinde de mesela partneriniz anlık planları çok yapıyor ama uzun vadeli planlar yapamıyorsa lütfen onu bir uzmana götürün, olur mu? Bunu aşabilmek istiyorsanız, bu süreçten çıkabilmek istiyorsanız. Evet, birçok başlık aktardım. Umarım işinize yarayan başlıklar olmuştur. Ve buradan biraz daha netleşebilirsiniz. Bir başka videom daha vardı, benzer bir videom. Seviyor mu yoksa sizi kullanıyor mu hayatınızdaki insan diye birleştirirseniz biraz daha fazla veri olur elinizde. Sonra sonrasında siz karar verirsiniz gözlemlerinizle. Evet, bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.